Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar part 2'deyiz şu anda. Bakın.
Şaka yapmadan part 1'deyiz.
Ama Warden'da kalmıştık.
Warden'da kalmıştık en son arkadaşlar. Warden'da kaldık.
Warden'ın yerindeyiz.
Orada bir videoyu durdurmak zorunda kaldık. O yüzden
Çünkü video durdu.
video durdu.
Videonun kesintisi.
Neden olduğunu bilmiyoruz. Neden olduğunu bilmiyoruz. Video kapandı tamamen. Ama size part 1'deyiz şu an. Karış işte ay.
Ben nedense karıştırıyorum. Aga.
Warden çıkarsa bir yandık.
Warden çıkarsa yandık biz. Ana ne geliyor?
Hayır hayır.
Zombiler geliyor. Hayır.
Of.
Öleceğiz.
Biz bence gidelim buradan.
Evet koş. Koş, örümcekler falan da. Lan Venom'un yerine gidiyorsun.
Bir şey olmaz. Burada şey yok. Skalk sansürü. Sansür değil pardon. Skalk çağrıcı. Pardon çağrıcı artık ne fark. Oo, iyi.
Şu anda
Acaba derin antik şehri bulur muyuz?
Minecraft'ın en tehlikeli yerindeyiz. Değil mi?
En tehlikeli evet. Bu arada arkadaşlar oyundaki en güçlü canlı.
Canlı. Yani Herobrine var ya.
Oo! Antik şehir! Antik şehri bulduk arkadaşlar.
Ananız.
Antik şehri bulduk.
Aha yandık arkadaşlar. Antik şehirdeyiz.
Antik şehir. Arkadaşlar ben bir su kovası yapıp geliyorum.
Bekle dur. Tuvalete gidip geliyorum ben.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben su kovası yapıp geldim. Şimdi buradan enerji atabiliyorsam atacağım.
<laughs> Atamazsak da
Atamadık.
atamadık o yüzden.
Biz bir şey yapıp gelelim, o eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar geldik. Şöyle sabitleyeyim kamerayı.
Şu anda neredeyiz biliyor musunuz arkadaşlar?
Şu ışığı görünce daha net mi görüyorsunuz? Evet. Sanırım öyle. Bence ışıksız daha net. Şimdi arkadaşlar bazı eşyalarımız silinmiş. Can belanıza. Sun.
Venom'un evinin orada bir yerlerdeyiz. Biliyor musunuz?
Arkadaşlar geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Eşyaları kontrol ettim. Bir eksik yokmuş. Bazı eşyalar şuraya falan kaçmış. Ya sus!
Bağırma Doruk, bağırma.
Sanırım benim kaçmam lazım.
Venom arkadaşlar.
Venom değil o.
Ne?
Orada Warden.
Venom Warden.
Of.
Venom ne Warden? Hep karıştırıyorum isimleri. <gasps> Orada. Orada. Gördün mü Warden'ı?
Oh. Oh, wow, wow.
3 kişi oldular.
Wow.
Warden aşağıda şu an arkadaşlar.
Oh!
Oh!
Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar başlattık gördüğünüz gibi. Yani ne bekliyordunuz?
Warden'ı gördünüz mü arkadaşlar?
Warden ağzımıza etti resmen. Bütün kaynaklarımız tükendi arkadaşlar. Bir sandıktan iksir aldım. Sadece o kadar. Kaynaklarımız tükeniyor arkadaşlar. Tükeniyor.
Arkadaşlar Venom çıktı ya. Venom'un bir tane bombası var galiba.
Venom değil o, Warden.
Warden işte ne işte. Ben söylemiyorum onu. Hep karıştırıyorum. O bizi iksir mi attı?
İksir değil o, çığlık attı.
Çığlık mı attı? Öyle bir yaptım. Altıma ettim neredeyse.
Yani arkadaşlar ben bilmiyorum.
Çok
Sandıka bakmayı düşünüyoruz. Sandıkları gezeceğiz arkadaşlar.
sandık.
Şurada bir sandık var. Onu bakacağım şimdi. Durmazlar. Su kovamız gitti arkadaşlar. Öyle.
Su kovamız.
Bize aldı testleri arkadaşlar.
Aa! Susun be. Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar susun. Susuyoruz biz.
Çok güzel şey çıktı arkadaşlar. Büyük yenilenme çıktı. Güzel. Solungaç 2. Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar resmen. Kemikleri al. Kemikler de önemli. Şimdi arkadaşlar iyi çok yaşa.
<laughs>
Şimdi şurada bir tane şey var. Hazır mısınız?
Elmas! Elmas!
Oo, elmas var. Elmas var.
Elmas!
Ama ondan önce sandığa gidelim. Demir kazmamız yok.
Elmas!
Demir kazmamız yok.
Elmas! Demir kazmamız yok ama baltamız var.
Baltayla kırılır mı?
Elmas! Gördün mü?
Şöyle yolumuzu yapalım arkadaşlar. Şuraya
Elmas alırsak video bitecek demiştik.
atla.
Evet arkadaşlar, bu videodaki amacımız elmas bulmaktı. Onu bulduk.
Şu anda ben siz
Aslında elmas çapa var. İki elmas.
Elmas çapa var, evet.
Oscar sansürü. Buna güzel tuzak yapılıyor. Kayış buldum. Güzel.
Bekle dur. Lan bağırmayın lan. Bir de siz duyun.
Warden canlandı mı?
Warden daha canlanmadı. Böyle <laughs> diye ses çıkıyor.
Bence yavaş yürüyeyim yoksa Warden çıkacak.
Evet, Warden çıkabilir.
Arkadaşlar şu şeye gideceğim. Orta yere. Orta yer çünkü orada bayağı güzel şeyler çıkıyor orada. Altın elma var. Oraya gideceğim şimdi. Warden çıkmazsa, Warden çıkarsa eğer.
Al şu kulaklığı ya. Ben anlayamıyorum.
Muhafız yak. Muhafız mı uyandı? Bir saniye arkadaşlar.
Evet. Hiç ses gelmiyor.
Yok, muhafız daymamış. Yoksa böyle olmazdı.
Ah.
Arkadaşlar. Oh. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Orta yere gitmek bizim planımız. Abi. Oh no! Oh no!
Bağırma bağırma.
Arkadaşlar biz kaçalım, geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Part 2'de devamı geliyor arkadaşlar.
Part 2'de yapacağız. Devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.